Kararı alınmak üzere meclise havale edilmesine karar verilmiştir. Bilgilerinizi arz ederim.
Plan notlarını okuyalım mı arkadaşlar? Yayınlayacağız gerçi ama o notları.
Başkanım gerek yok bence.
Efendim? Gerek yok.
Gerek gerek yok.
Tamam.
Zaten imar komisyonlarından hepsini irdeledik.
Tamam.
Gene de ufak tefek değişiklikler olur.
Komisyondan oy birliğiyle geldi. Tamam o zaman yani. Anladım. Peki. Peki oyluyorum arkadaşlar. Kabul edenler, kabul etmeyenler, peki, kabul edilmiştir.
Ee, iki tane havale dosyamız bulunmakta. Onları okuyayım. Meclis Başkanlığı'na İlçemiz Türkler Mahallesi Akhisar Enerji Anonim Şirketi Rüzgar Enerji Santrali amaçlı bir bölü bin ölçekli mevzi imar planı sıfır dokuz on iki bin on dört tarih ve doksan yedi sayılı Belediyemiz Meclis Kararı sıfır dokuz on iki iki bin on dört tarih ve dört yüz altmış sayılı Manisa Büyükşehir Belediye Meclis Kararı onay
Komisyona havale oyluyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, kabul edilmiştir.
Meclis Başkanlığı'na İlçemiz Meder Mahallesi bin yetmiş dokuz nolu parsele yönelik.
Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.